Merhabalar, merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün içinde Passat olan mobil araba oyunlarını inceleyeceğiz. Passatçılar bunu beğendi. Oynadığım oyunlar arasında indirmek istediğiniz kesinlikle oyunlar olacaktır. O yüzden oyunların isimlerini videoda söylüyorum zaten. İndirebilirsiniz. 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. 100.000 olduğumda saçımı 3 numaraya vuruyorum ve aynı bu şekilde oluyorum. Neden böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum ama iyi olmasın. Hadi videomuza geçelim daha fazla uzatmadan, let's go. İlk olarak sizlere bir sürprizim var. Biliyorsunuz Car Parking'e hala Passat gelmedi ama ben sizin için Car Parking'e Passat getirdim. Oyunun içerisindeyiz. Tabi Car Parking değil bu, Assetto Corsa ama Car Parking'de nasıl göründüğünü görmek için bizim için ideal. Oğlum çok güzel duruyor ya. Şunun karizmasına bakar mısınız? Passat! Bu videoda arkadaşlar Passat'a bayağı bir doyacağız. Haberiniz olsun. Arkadan da bu şekilde gözüküyor. Oğlum enfes ya. Şimdi yavaştan sürmeye başlayalım. Size güzel bir özellik göstereceğim. Aynaları şu anda kapalı görüyorsunuz. Şimdi vitesi 1 atacağım ve aynalarımız açılacak. Atıyorum. Attım. Bu şekilde aynalarımız açılıyor. Bir de kapatayım. Bu şekilde kapanıp açılıyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Bu arada sinyallerimiz de acayip güzel. Onları da sizlere göstereyim şöyle. Sol sinyal vereceğim şimdi. Bakın bu şekilde sinyallerimiz çalışıyor arkadaşlar. Bir de sağ sinyal verelim. Bir de sağ sinyal verdim ve bu şekilde gözüküyor. Hemen şöyle ufak bir sürüşe geçelim. Çünkü inceleyeceğimiz bir sürü mobil oyun var ve bu mobil oyun değil arkadaşlar. O yüzden bir bonus olarak gösterdim sizlere. Gerçekten bayağı güzel duruyor arkadaşlar. Şu Passat'ın gidişine bakar mısınız ya? Artık bence mobil Passat oyunlarına geçebiliriz. İçinde Passat olan mobil araba oyunlarımızdan başta gelen oyun Petrol Heat. Gerçekten bu oyunda olmayan araba yok ya. Her türlü arabayı getirmişler. Şimdi Passat'ımızı biraz özelleştireceğiz. Çakar falan da takabiliyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir özellik. Öncelikle tabii ki rengini krom siyah yaptım. Buradan polis sirenini de aktif ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, çakarlarımız bu şekilde yanıp sönüyor. Jantlarımızı değiştirelim. Evet, oyuna giriş yaptık ve Passat mükemmel duruyor. Oğlum çok güzel yapmışsınız be. Şu asilliğe bakar mısınız çakarlarla beraber? Tam başkan koruma aracı oldu. En iyi içinde Passat olan mobil araba oyunu olabilir. Eğer Car Parking'e gelirse de o birinci olur diye düşünüyorum. Ama gerçekten şu grafik kalitesine, şu Passat'ın güzelliğine bakar mısınız ya? Hatta şuradan çakarları da açayım. Oğlum çok güzel duruyor. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar Passat'la da drift yapmadık demeyiz. Şimdi hemen bir Passat'la drift yapalım.
Reddit'ten sonra ikinci oyunumuza geçtik. İkinci oyunumuz Passat Drift Simulator 2. Yani bu oyun isminden anlaşılacağına göre içinde Passat barındırıyor. Tabi bu tarz oyunlarda bir sürü reklam var arkadaşlar. Kafayı yiyebilirsiniz. O yüzden siz de internetinizi kapatın. Öncelikle bir tane arabayı seçmemiz gerekiyor. Şerakko'muz var. Burada BMW'miz var. Tabii ki biz Passat'ı seçeceğiz. Şöyle hemen Passat'ı seçelim. Bir oyunda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Elimle arabayı boyuyorum lan. Oha çok güzel. Çok zevkli lan. Rahatlıyorum şu anda. Simsiyah bir Passat yapıyorum. Kardeşim Passat dedi siyah olur ya da beyaz olur. Artık Passat'ımızı sürebiliriz. Hangi haritada sürelim? Bu şehirde sürelim. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Passat'ımızı bu şekilde sürüyoruz. Bu oyunun en sevdiğim yanı çok iyi drift atılıyor arkadaşlar. O yüzden listeye koydum. Allahu Ekber. Dur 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 dur. Hiç kameradan da sürebiliyoruz ama biraz değişik duruyor. Bakın. <laughs> Oğlum oy. Of, drift'e bak, ne drift atıyor böyle ya. Biraz çılgın bir sürücüyüz galiba biz. Oy oy oy, bir şeyler yapıyorum ama fazla anlamıyorum. Arkadaşlar Petrolit'ten sonra kesinlikle bunu indirin. Acayip zevkli, şu drift'e bakar mısınız? Sanki sarhoşmuşum da araba kullanıyormuşum gibi hissediyorum. Buradan güzel bir drift atar mıyız? Oy oy, ah lan, çarpmasam çok iyi olacaktı ya. Oy oy oğlum çok güzel dönüyordu ya. Bir de buradan güzel dön bakayım. Allah, çarpma çarpma, bir yere çarpmak yasak, bir yere çarpmak yasak. Oy of. Oğlum neden telefonumuz var la? Burada ne yapıyoruz? Müzik çalıyor mu gerçekten? Aa harbi müzik çalıyor lan. Arkadaşlar oyunun içine oyun koymuşlar. Bakın şimdi. Bu telefonu siz biraz daha kurcalarsınız arkadaşlar. Müzik falan da indirebiliyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Biz drift atmaya devam edeceğiz. İstersek drift atarken zamanı da yavaşlatabiliyoruz bu şekilde. Uy oğlum. Oh üf üf. Kardeşim baban da mı driftçiydi be? Üçüncü oyunumuzun ismi Passat Araba 2019 Drift oyunu. Aynen bu şekilde. Bu oyunu bir tane videomda daha oynamıştım arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir oyun. Hatta Passat direksiyonumuz dahi var. Bu tarz şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Bunda da gerçekten baya güzel driftler atılıyor arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman baksanıza şu driftin güzelliğine. İkinci oyundan daha güzel drift atılıyor arkadaşlar. Hem de direksiyonla baya güzel drift atılıyor. Ben bilgisayarda olmama rağmen fazla zorlanmıyorum. Siz mobilde çok iyi driftler atabilirsiniz. <laughs> Oğlum şuna bak. Bu oyunun sürüşleri ikinci oyundan daha gerçekçi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha güzel hissettiriyor. Şu driftin güzelliğine bakar mısınız ya? Oğlum ne lan bu böyle? Size tek bir şey söylemem gerekirse arkadaşlar, bu oyunu da kesinlikle indirin. Eğer bir Passat sevdalıysanız şu mükemmel driftlerin tadına bakmanız lazım.
Oğlum çok güzel. Arkadaşlar hazır mısınız? Son bir hareket geliyor. Hızımı alıyorum, hızlanıyorum, daha fazla hızlanıyorum, daha fazla hızlanıyorum. Şu arabanın kayışını iyi izleyin. <laughs> Oğlum. Oy. Çok iyi döndü. Acayip iyi döndü. Artık bu kadar yeter. Dördüncü oyunumuza geçelim. Dördüncü oyunumuza geldik. Dördüncü oyunumuz Passat, Driving, Drifting, Carping. İşte buraya yazdım arkadaşlar. Buradan indirebilirsiniz. Görüyorsunuz, istersek yarış yapabiliyoruz. Park yapabiliyoruz. Serbest sürüş yapabiliyoruz. Drift yapabiliyoruz. Ben parking kısmına bir bakacağım. Çünkü zaten bolca drift yaptık arkadaşlar. Yarışı da zaten biliyoruz. Park görevleri güzelse güzel bir şekilde oynayabilirsiniz oyunu. Baktığınız zaman gayet güzel duruyor bu arada. Oyunun grafikleri de fena değil açıkçası. Park görevleri için bile bu oyun indirilebilir arkadaşlar. Gerçekten gayet güzel duruyor grafik olarak da. Kim Passat'ta park yapmak istemez ki? Bence bu oyunu da indirebilirsiniz arkadaşlar. Passat'ta park yapmak istiyorsanız. Sürüşleri gerçekten gerçekçi duruyor ve parkları da gayet güzel bence. Tek sıkıntısı reklam. Hepsinde reklam çıkıyor maalesef. Parktan kazandığınız paralarla da Passat'ınızı modifiye edebiliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Plakamız AKH olsun. Uy, baya güzel durdu bu arada. Passat'ınıza tabii ki spoiler da takabiliyorsunuz ama bence Passat'a spoiler gerekmiyor arkadaşlar. Böyle daha güzel bence. Tabii ki jantlarınızı da değiştirebilirsiniz. Şöyle bakalım. Tofaş jantı var lan. Tofaş jantı ne alaka? Passat'a Tofaş jantı taktık. Renk olarak kesinlikle siyah olması lazım. Bir de bu tarz kaplamalar da mevcut da bunlar bence yakışmıyor arkadaşlar. Passat dediğin böyle simsiyah olması lazım. Tabii de Tofaş jantlarıyla. Evet arkadaşlar, bu son oyunumuzdu. Gerçekten güzel bir liste oldu ve herkesin bu videoyla beraber Passat'a doyacağına eminim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 100.000 abone olmaya da çok az kaldı dediğim gibi. Destekleriniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.